Kurye yanlışlıkla patronun karısına çarpar. Kadın da vazoya çarparak düşürür. Adam zararı ödemek için para çıkarınca kadın antikanın beş milyon dolar değerinde olduğunu söyler. Bunu duyan adam şok olur. Vazoyu toplarken bir parça elini keser. Bir anda başka bir boyuta geçer. Yaşlı adam ona iksar görüş gücü verir. Bu sırada kadın bir telefon alır. Alıcı vazoyu acilen teslim almak ister. Ancak vazo çoktan kırılmıştır. Adam kadına yardımcı olmak için röntgen görüşüyle değerli bir antika seçer. Kadının öneriye uymaktan başka çaresi yoktur. Daha sonra elektrikli motorla müzayedeye giderler. Ev sahibi dede bir çan getirdiklerini görünce öfkeden deliye döner. Kurye bunun yüz milyon dolar değerinde olduğunu açıklar. Ancak dede ona inanmaz ve bir uzman çağırıp fiyat biçer. Uzman, bu sadece on dolar değerinde der. Bunu duyan herkes adama güler. Adam bir çekiç çıkarıp çana vurur. Güçlü bir rüzgar eser. Sonra tekrar çana vurur ve gökyüzünü şimşekler kaplar. Çana son kez vurduğunda bir anka kuşu fırlar. Ancak o zaman herkes adamın söylediklerine inanır.